Çocuklar için hep birlikte mücadele ediyoruz. Kaybetmekten korkanlar değil, mücadele edenler kazanır diyoruz.
Bizim ülkemizin geleceği de çocuklarımızdır. Mahkeme heyeti sanığın tahliyesine karar verdi. Ülkemizin gerçek sorunu çocuk istismarıdır ve bunu da önlemek için lütfen herkes elinden geleni yapsın.
Merhaba.
Merhabalar Uraz Bey. Ben e, Yücel Ceylan, aslen Erzurum doğumluyum ama elli bir yıldır Mersin'deyiz. E, memur emeklisi bir babanın, okur yazarı olmayan bir annenin on iki çocuğundan biriyim.
Eyvallah.
on birinciyim. İş adamıyım. E işte Saadet öğretmenle yolumuz kesiştikten sonra hayatımız bambaşka bir kanala aktı. E, doğrusu ben dünyanın da ülkemizin de bu kadar e, batakta olduğunu bilmiyordum. Saadet öğretmen iki bin on dört yılında e, bana ulaştığı zaman işte başkanım altı tane çocuk var. yirmi iki yıldır aynı köyde görev yapan müdürün e, istismarına uğradı bunlar. Dedim kaç yaşında çocuklar? Dedi yedi on bir arası. Bu çocukların yoksul olduğunu öğrenince e, ben daha çok etkilendim. Çünkü yoksulluğu birebir çok yaşamış bir insanım. Mecbur kaldık. Yani Saadet öğretmen o kalkıp o mücadelesini tekrar başlatmasından sonra bir insan olarak böyle bir öğretmen, böyle bir kadın bu mücadeleyi yapıyorsa biz de elimizden geleni yapalım dedik.
Biz de üzerimize düş.
Sonra adamı tekrar tutuklattı ama gerçekten muhakkak kendisi de anlatacaktır. Çok zorlu bir süreçti. Üç buçuk yıl gibi sürdü. Bu üç buçuk yılın sonunda adam seksen iki yıl gibi bir ceza aldı ki o zaman bizim Cumhuriyet tarihimizde pek böyle istismarcıya böyle bir ceza yok.
Emsal olabilecek.
Emsal olabilecek bir cezaydı. Sonra gördük ki aslında iki bin on altı yılında on dört bin küsur dosya varmış. Ama tabii, ama Türkiye bunun hiçbir farkında değil.
İstismara dair.
Hiç duymuyorduk. Evet.
Peki bu süreçte, yani bu üç yıllık süreçte, hatta biraz daha öncesinden de gelen süreçte, yani Saadet Öğretmen'le tanışmanızdan sonraki süreçte sizi en çok etkileyen olay ne oldu?
Evet. Ya öncelikle biz Eylül kızımızın taziyesine gitmiştik Polatlı'ya. Duyduğumuz zaman.
Konuyu biraz anlatır mısınız?
Eylül kızımız yine adam sofrasını açtığı bir, bir şahıs tarafından, evini, evinde ekmek yiyen bir şahıs tarafından köyde kızı istismara uğrayıp öldürüldü. Bir direğin dibine gömüldü.
Şimdi o davayı iki senedir takip ediyoruz. Önümüzdeki Kasım'ın on birinde büyük şey, önümüzdeki Kasım ayında büyük ihtimal karar çıkacak. Şimdi orada e, biz taziyeye gittiğimiz zaman bir sürü siyasi parti liderleri gelmiş, bir sürü sivil toplum örgütleri gelmiş. Biz duyar duymaz Saadet Hocam'la gittik taziyeye. Eylül'ün babası İbrahim Bey, o sıralar Ağrı'da da Leyla kızımız kaybolmuştu dört yaşında. Bulunamıyordu. on sekiz gün geçmişti. O anı hiç unutamıyorum. Yanıma geldi. Başkanım dedi, Leyla'yı bulmuşlar dedi, gözleri yaş içerisinde. Ölüsünü bulmuşlar dedi. Şimdi orada o babanın kendi acısı dışında bir başka acıya da bu kadar, yani dedi o çocuk kurtulamadı dedi ya. Onu kurtaramadık dedi. Hani o o anı hiç unutamıyorum. Yani ben anladım ki Türkiye'nin sorunu hep aynı. Hep acılar aynı. Yüzyıllardır aynı. Doğu'da bir sürü çocuk öldürülüyor. Bir, bir sürü kadın öldürülüyor. Ve bunlar doğru dürüst e, resmiyete bile geçmiyor. Biz Leyla'nın davasına gittik. Orada paramparça olduk. En etkilendiğim anlar. yirmi dört tane tanık e, ifadesini değiştirdi. Anne baba şikayetini geri çekti. Aşiret korkusundan. Leyla tek başına kaldı. Bir tek UCİM vardı yanında. O davada sonuçlandı ama beş kişiye beraat verdi mahkeme heyeti. Çünkü hiç ortada tanık yok. Doğru dürüst bir soruşturma yapılmamış. Leyla yüzünden bir tek amcaya müebbet verdiler. Yüreğimiz parçalandı. Bir çocuk var. Mavi gözlü boncuk, boncuk gözlü bir kızımız ve kimse sahip çıkmıyor. Kimse sahip çıkmıyor. Anne baba sahip çıkmıyor.
Ne, neden ol, neden oluyor bunlar?
De, aşiret.
Yani genel olarak insanlar neden çekinip de e, yardım isteyemiyor? Neden bunu e, ispatında bu kadar zorlanılıyor? Ne sebepler var sizce?
Şimdi e, öncelikle tabii bu sebepler inşallah yavaş yavaş yıkılıyor ama erkek çocuğuysa bu yarın öbür gün evlenecek. Daha doğrusu evlenemeyecek duyulursa. Kız çocuğuysa aynı sorunları kimse istemeyecek. Bu korkular vardı ailelerde. Biz bunu bir türlü bu feodal düşünceleri e, e, yani altında ezildik bir müddet. Ama şimdi görüyoruz ki yavaş yavaş aileler utanılması gerekenin yapan istismarcı olması gerektiğini, kendi çocuklarının konuşarak büyük bir kahramanlık yaptığını, kendilerinin o çocuklara sahip çıkmasının büyük bir cesaret olduğunu, bunu görmeye başladılar ülkede.
Olması.
Bu algı yayılıyor ve onun için de çok artmaya başladı. Bakın şu son dönemde yüzde kırk üç gibi bir artış var istismar davalarında. Bu çok önemli bir rakam. Şimdi hem üzülüyoruz hem bir yandan seviniyoruz. Hiç değilse ortaya çıkıyor.
Ortaya çıkıyor olması.
Hani o kol kırılır yen içinde kalır.
Acaba rakamlar buydu da ortaya çıkmasıyla mı biz görür olduk?
Konuşulmaya başlayınca tabii.
Konuşulmaya başlayınca.
Ben aslında e, UCİM ne yapıyor dediği zaman, e, sorduğu zaman insanlar ben hep aynı şeyi söylüyorum. UCİM Çocuk istismarını ülkenin gözüne sokuyor. Bu gerçeği sokuyor. Biz bunu hiçbir zaman gündemden düşürmeyeceğiz. Bu çocuklarımızın istismar edildiğini ve ülkemizin ve dünyanın en büyük sorunu olduğunu herkese anlatacağız. Sağlıklı birey yetişmediği zaman bu toplumdan çok sağlıklı şeyler beklemeyin. Çünkü istismara uğrayan insan kaç yaşında olursa olsun o yaşta kalıyor.
Doğru.
Sorular soruyor kendine, ben niye engel olamadım? Ben miydim suçlu acaba? Ne oldu? Sesimi niye çıkarmadım? Hep o muhasebeyi yaparken işine odaklanamıyor, ailesine odaklanamıyor, özel hayatına odaklanamıyor, paramparça kalıyor. Onun için çok çok önemli bir sorun. Ben dünyanın en büyük sorunu çocuk istismarıdır diyorum.
Tam olarak yani yapılması gereken adım adım istismara uğrayan e, bir komşumuzu fark ettik, kendimiz bunun farkına vardık, e, yaşadığımız bu durumu adım adım hiç bilmeyen birisine bana bunu anlatabilir misiniz? Ne yapmam lazım?
Aslında çok basit. Hemen yüz elli beş yüz seksen üçü arayacağız. Devlet makamlarını devlet makamlarına bildireceğiz. Şu aklından hiçbir vatandaşımızın geçmesin. Devlet makamları hiçbir bilgiyi vermez. UCİM'in ihbar hattını aradıkları zaman üç yüz yirmi, sıfır üç yüz yirmi dört üç yüz otuz bir on sekiz on sekiz arandığı zaman karşılarına bir avukat çıkacaktır. Avukat onları yönlendirecektir. Biz de hiçbir zaman bırakın mağdur ailenin isimlerini, sanığın bile isimlerini vermiyoruz. Çünkü küçük yerlerde sanığın üzerinden çocuk ve ailesi anlaşılır, bulunur diye biz bu bilgileri vermiyoruz.
Tamamen gizlilik ilkesi.
Devlet de aynı şekilde tamamen gizlilik ilkesiyle hareket ediyor.
Aynı şekilde.
Vatandaş korkmasın. Bu vatandaşla devlet arasında, vatandaşla bizim aramızda. Biz o mücadeleleri yaparız. Zaten devlet de avukat veriyor. Bizim bize gelirse vatandaş, zaten bizim avukatlarımız bu konuda yetişmiştir. Biz hiçbir maddi beklentimiz olmadan avukatlarımız sonuna kadar bu mücadeleyi yaparlar. Çocuğumuza gerekse psikolojik desteği veriyoruz. Devletimiz de aynı şekilde. Bu konuda sadece çekinmesinler.
Önleme merkezindeyiz şu anda. Ee, İzmir'deki önleme merkezindeyiz. Bu önleme merkezlerinin kurulmasındaki amaç nedir?
Amacımız şu, bir farkındalık yaratmak. Biz bunu yedi bölgemizde de aşmak istiyoruz ama sadece İzmir'de var.
Şu an sadece İzmir'de var. Amacımız bunu çoğaltmak.
Çoğaltmak, çünkü Ege bölgesine yetmeyecek bu. Önleme merkezimize istismara uğrayanlara, uğrayan e, ailelerimiz diyelim de çocuklarıyla beraber geliyorlar. Burada psikolojik destekler de veriliyor. Ama onun dışında ben UCİM'e bir şey yapmak istiyorum diyene fiziki bir Adres veriyoruz.
Doğru.
Git o adresimize, size orada yardımcı olacaklar. Siz de bizim ailemize katılın. Çünkü insanlar dernek dediğin zaman ilk önce şubeniz nerede, hangi mahallede, hangi bir adres istiyorlar tabii.
Bir adres merak ediyor.
Onun için de çok önemli. Ama burası her gün dolup taşıyor.
Evet.
Yani bu çok önemli.
Sadece İzmir'de olması yeterli değil tabii.
Hiç yeterli değil ve Ege'de bile bir tane olması yeterli değil.
Türkiye'nin her yerinden yeterli değil. Umarım bu çalışmalarımızın sonucunda bunların sayısını arttıracağız.
Evet, yani bize bağış yapan insanlar bu, şunu hiç unutmasınlar, her kuruşu değerlendiriliyor.
Düzenli bağışçı.
Her kuruşu. Ben şuna inanıyorum, e, dünya ülkelerinden çok daha önce biz çocuk istismarını minimum seviyeye indireceğiz. Çok umutluyum.
Peki biraz e, yapılanma şeklinizden bahsedelim. Nasıl bir yapılanma şekliniz var?
Bizim yapılanma şeklimiz şu, diyelim ki siz bize üye olmak istiyorsunuz. E, Bir şekilde bizim UCİM nokta org'dan gönüllü oluyorsunuz. Aidatınız yok zaten. Biz e, bize diyorsun ki ben orada ben ayda on lira vermek istiyorum.
Tamam.
Ya da düzenli bağışçı oluyorsun.
Düzenli bağışçı oluyorum.
Ya da diyorsun ki ben aktif olmak istiyorum. Sizden telefonlar alınıyor. Hemen bizim bu yapılanmada arkadaşlarımız var. Büyük bir grubumuz var. yirmi yirmi beş kişilik bir yapılanma grubumuz var. Bu hemen sizle diyaloğa geçiyor. Ne yapmak istiyorsunuz diyor.
Nasıl yardımcı olabilirsiniz derneğimize?
Evet. E siz diyorsunuz ki, tabii siz diyorsunuz ya ben inşaat işçisiyim.
Maddi manevi.
Ne yapabilirim ama içim de kaynıyor. Bir şey de yapmak istiyorum. Ben babayım.
Hı hı. Önleme merkezimizde yapılacak bir şey varsa belki.
Biz de diyoruz ki o zaman diyoruz şehrimizde sizi WhatsApp grubumuza ekleyelim o şehrin. Siz şehrimizdeki mahkemelerde gelin, pankart tutun, adalet istiyoruz diye bağırın.
İşte bu kadar. Anladım.
Ev hanımı diyor ki ya benim bir eğitimim yok diyor. Ben de bir şeyler yapmak istiyorum, anneyim. Ne yapabiliriz? Diyoruz ki gelin bizim eğitimlerimize katılın. Çocuk istismarı ile ilgili, önleme ile ilgili eğitimleri alın, gidin sitenizde anlatın.
Oturduğunuz muhitte anlatın.
Komşularınıza anlatın tabii. Zaten bizim Türkiye'nin en büyük sorunumuz, şu an halktaki en büyük sorunumuz şu. Başa geldiği zaman ne olur? Diyelim komşumuzun çocuğunun başına geldi ve siz de bunu duydunuz.
Fark ettiniz.
Fark ettiniz, ne, ne yapmanız gerekiyor? Bizim şu an en büyük sorunumuz halkımızın bunu bilmeyişi. Şimdi mahkeme heyeti diyor ki ben delil isterim. İstismarın delilini de ilk üç günde elde etmemiz gerekiyor. Örneğin çocuğumuz yıkandırılmamalı, banyo yapılmamalı, üst başına dokunulmamalı, hemen e, doktora götürülmeli, adli raporları alınmalı. Yani bu tip e, şeyleri bizim prosedürleri var ve vatandaşımız bunu bilmiyor.
Prosedürleri var.
Tabii biz elimizden geldikçe eğitimlerimizde bunları anlatmaya gayret ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum Murat Bey size.
Sağ olun.
Vallahi hiç hani sanatınız kadar duyarlılığınız da müthiş.
Ama estağfurullah.
Çok teşekkür ediyoruz. Var olun, sağ olun.
Eyvallah. Çok sağ olun.
Saadet Öğretmen ve ekibiyle beraberdik. Ben de bu süreçte elimden ne geliyorsa yapmak için buradayım, hizmetlerindeyim gönüllü olarak. Sizleri de değerli izleyiciler ve takip eden arkadaşlarıma buraya bağışta bulunmanızı, düzenli bağışçı olmanızı, eğer düzenli bağışçı olamıyorsanız S M S ile destek vermenizi çok rica ediyoruz. Minnettar olacağız. Bunu çocuklarımız için yapıyoruz. Hepimizin etrafında yaşanabilecek bu olayları önlemek için elinden geleni yapan UCİM'e bir destek de sizden bekliyoruz.